Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle körebe çekeceğiz. Yanımdaki var? Kardeşim var. Kardeşimle çekeceğiz değil mi? Evet arkadaşlar, kardeşimle çekeceğiz videomuzu. Şimdi ilk ablacığım sen sakla, ben bulayım. Bu topu saklayacaksın, tamam mı? Ben bulayım. Arkadaşlar saklıyor, bakmıyorum ben böyle buradayım. Ben size göstereyim. Ben görmüyorum. Ama sadece buraya.
Bitti.
Bitti mi? Arkadaşlar nereye sakladığını hiç göremedim gerçekten.
Ben kapının önüne falan sakladım.
He. Ama söyleme nereye, biliyor musun?
Tamam.
Arkadaşlar bakalım. Öyle birazcık kopya verdi ama merak ediyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Şuraya sandalyeye baktım. Şöyle sandalyede yok.
Kim geldi? Kim geldi?
Kıyım. Aa, buldum. Bakın arkadaşlar, burada topumuz. Topumuz burada.
Kim
Oo. Şimdi sen gözünü kapat. Ben saklayayım.
geldi?
Alırım. Hayır, kapat gözünü, vermeyeceğim sana. Kapat, ben saklıyorum. Arkadaşlar saklıyorum. Nasıl biraz daha. Bitti aşkım.
Nerelere sakladın?
İyi, hayır söylemeyeceğim. Bul bakalım. İşte söylemek yok. Mesela tamam, biraz karışık.
Onu ben ararım.
Masalara falan bak. Masalarda falan. Sehpalarda da olabilir. <coughs> Arkadaşlar şu an buluyor. Aradığı yerleri ben sana gö gö ben göstereyim. Arkadaşlar şuralara bakıyor şu an.
Bir arkana, arkana, arkana dön, arkana, arkana dön. Arkana, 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 arkana. Şu sehpanın oraya dön. Sehpanın oraya dön lütfen. Lütfen arkadaşlara göstermek güzel göster.
Arkadaşlar he buldu mu? Arkadaşlar size bir tane köbede bir şey göstereceğim. Bir tane fıstığımız var burada. Bir dursan yerinde. Dursan. Arkadaşlar durun.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika verin. Data data bulut. Gördüğünüz gibi. Çok seviyorum ben bunu. Kuzenim bildiğiniz gibi. Hadi devam et aramaya. Arkadaşlar bulamayacağı için biraz kopya veriyorum. Neyse. O da bana bir kopya. Ablacığım biraz masaların üstüne bak ister, istersen. <coughs> Çok kolay. Ben şu an çok iyi görüyorum. Sen nasıl görmüyorsun ya? Gerçekten arkadaşlar becerilerini ölçüyor bu oyun. Tuana oraya bakma ya.
Buradaymış.
Aferin sana. <laughs> Hadi sakla, ben bulacağım şimdi. Ay, dur pozisyonumu alayım arkadaşlara göstereyim, ben bakmıyorum.
Sakladım.
Sakladın mı? Tamam. Hmm. Aa, buraya ayağıma geldi muz presi.
Birazcık sizden. Nereye gidersen anlarsın.
Arkadaşlar gerçekten bulamıyorum da şurada da olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarısı karla dolu.
Koltuklara falan bak. Koltuklara falan bak.
He?
Koltuklara falan bak.
Tamam arkadaşlar dış... Bir dakika bir kere dışarıya göstereyim. Arkadaşlar dışarısı karla kaplı. Gördüğünüz gibi. <coughs> Biraz sonra çıkacağız. Belki çıkardan bu adam yaptığım videosu da çekebilirim.
Koltuğun diğer tarafına falan bak.
Buralara mı?
Hayır. Diğer.
Bak onu.
Yani aşağılar falan bak istiyorum.
Aa! Arkadaşlar buldum. Kesinlikle orada. Kesinlikle. Burada galiba. Arkadaşlar neden bulamadın? Tuana tamam pes nerede göster. Pes ediyorum arkadaşlar nerede?
Beyza nasıl burayı bulamadın?
Aa! Arkadaşlar şuraya koymuş. Şimdi ben saklıyorum. Hadi kapat gözlerini. <coughs> Arkadaşlar biraz öksürüyorum. Arkadaşlar. Ablayı bakacağım bakma. Bitti Tuana'cığım. Arkadaşlar şu an arıyor. Bakalım. E çok kolaydı ya. Dikkat çeksene hiç anlamadım. Hadi kapatıyorum gözlerimi. Bu son el olsun tamam mı?
Tamam. Sakladım. Sakladım Beyza.
Sakladı mı? Bak vuruyor bir de kameraya.
Kime güldün?
Burada yazan kameraya diyor dedi ya. Şuraya bak. Bak. Şuraya bakma şuraya içine.
Aa, zaten bunun işi mi var?
Şu lambaların arka tarafına bakma. Hasan da arka tarafına bak.
Hangi lambaları?
Ama sana
Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir kardeşim varmış. Ya çocuğum nerede bu? Arkadaşlar küçücük çocuğun sakladığı şeyi ben bulamıyorum normalde. Hep bulurum. Saçım başım dağılıyor. Sonun pes mi etsem ki?
Pes edebilirsin istersen.
Hadi kardeşime kıyamadım. Pes ediyorum. Nerede? Son elde, son elde de pes ettim. İki kere pes ettim.
Gel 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 gel.
Sonra hiç etmedi.
Gel.
<coughs> Ya. <coughs> Kandırıyor beni çocuk ya. Bugünkü videomuz da bitti mi?
Bitmedi.
Hadi bitti. Gel.
Oyun oyun oyun.
Arkadaşlar e, bitişi kuzenlerimizle yapacağız. Gelin.
Oyun.
Bitişi kuzenlerimizle yapacağız.
Oyun. Oyun. Ben de oynayacağım.
Gelin bitişi kuzenlerimizle yapacağız. Ay, bitişi kuzenlerimizle yapacağımız işi. Bir. Bir kuzen. Kuzen bir. Kuzen bir arkadaşlar bu. Kuzen bir bakın çok tatlı. Şimdi kuzen ikiye gidiyoruz. Daha doğrusu kuzen bire, o da ikiydi. Kuzen bir. Gel seni arkadaşlara göstereceğiz. Bakın arkadaşlar. Kuzen bir. Ya bak hadi saklama bakın. Tontiş yanaklım. Burada da karı göstereyim arkadaşlar. Camın tepesine kadar gelmiş yani. Videonun içine başka video yapıyorum sanki. Şuna bakın. Şuna bakın ta tepeye kadar gelmiş arkadaşlar. Gerçekten yu yu yu. Ya gel seni göstereyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da videomuzu bitirelim. <coughs> Bay bay. İyi ta Hepinize iyi Ya o kuzen değil.
Hayır, diğer kuzenlerimizi de. Tuvalet, tuvalet.
Hepinize bay bay arkadaşlar. İyi tatiller size de, on beş günlük tatil oldu bize de. Bay bay.
<laughs>